Солдаты есть там? Asker falan.
Русские только.
Ruslar sadece bizim şehirde dolaşıyor.
Geceleri sığınakta kaç kişi kalıyorlarmış bir sorar mısınız?
Э, Сколько вас было в, в подвале человек? В подвале человек, интернет çok kötü. В подвале человек, сколько вас было? Сколько прятались там человек?
Человек пятнадцать. Нет, меньше. Человек десять, да.
On, on beş civarında diyor. Sığınak küçük zaten.
İnternet durumu neymiş?
İnternet, как у тебя с интернетом?
Elektrik.
Elektrik var mı? Hayır, yok, elektrik yok. Ne zamandan beri yok?
С ночи.
Geceden beri yok. Как вам кто-то помогает или сами ходите в магазин за этим, за продуктами, за водой, вода?
Сами магазин.
Kendi nakit para sadece alabiliyorlar.
У нас
Yani bir market açık.
нигде нельзя, короче, сейчас уже снять деньги по городу вообще нет.
Hiçbir yerde para çekmiyorlar. Ee, karttan, A T M'den çalışmıyor.
Ночью.
Vay be.
Нас пытались, э, окна разбивали в Приватбанке, пытались залезть туда кто-то.
Aa, bankadan şey e, camları e, kırılmaya çalışmışlar diyor. Есть этот самый давление от солдатов на народ, на обычный?
Нет, они... Ну, их вообще, короче, не видно. Они ходят в гражданской одежде, и никто не знает, кто из них солдат.
He, sivil kıyafet giymiş Ruslar. Şehir içinde dolaşıyorlar. Seviyorum bir tanem.
Ben de çok seni seviyorum.
Allah'a emanet ol kızım.
Sana da.
Görüşürüz bir tanem. Şu an e, bizim bölgede tam savaş oluyor. E, biz Kırım sınırındayız. Benim kızım orada kaldı. E, şu an sığınakta saklanıyorlar. Telefon, elektrik bazen oluyor, bazen olmuyor. Kesiyorlar. Su yok orada şu an, kestiler. Yani bildiğim saatleri sadece su verebiliyorlar. E, yani anneme şimdi babama ulaşılamıyorum. Bugün ulaşamadım. E, dün konuştuk. İyiler şu an. Elektrik yok. E, zaten dediler üç gün elektrik hiç olmayacak. Sadece nakitler, nakit olarak e, alışveriş yapabiliyorlar. Yani e, ben biliyorum kızım orada, ben bir şey yapamıyorum. Yani gidemiyorum, alamıyorum, o da gelmiyor. E, yollar çok tehlikeli şu an. Kızım iki gün önce e, saat altı sabah aradı, biz uyu, uyuduk, uyuyoruz. Diyor anne sen ağlama, aslında çocuk ağlıyor, gözyaşlarında boğuldum. Anne sen merak etme, beni bizim savaş başladı. Böyle haber aldım sabah iki gün önce. Çok zor oluyor anneler için. Yani biz savaş hiç istemiyoruz. Putin'e geri çekilmek rica ediyorum.